Yanlarda yaptım. Öndeki sıraya bak. Heh, öndekine bak oğlum. Öndekine bak. Evet. Öndekine bak. Devam et bana kadar. Önündeki arkadaşınla aynısını yap. Önündeki arkadaşınla aynısını yap.
Öncelikle merhaba. bin yetmiş dört Çankırı Spor Kulüp Başkanı İsa Altun. Biz bu serüvene bundan üç yıl önce başladık. Bizim kuruluş nedenimiz Çankırı'daki sporu gençlerimize sevdirmek. Öncelikle şuna özellikle bahsetmek istiyorum. dört kişiyle oluşturduğumuz bir arkadaş grubuyla çıkarttığımız bu takımı kendi ceplerindeki harçlıklarla buraya getirdiler. elli liralarla, yüz liralarla biz buralara kadar geldik. Bizim önceliğimiz Çankırı'da futbolu sevdirmek. Bunun da nedeni seksen bir ilde bölgesel liglerde ve profesyonel liglerde tek takımı olmayan şehir Çankırı'dır. Bizim tek inancımız bu liglerde ve üst liglerde Çankırı'yı en iyi şekilde temsil etmektir.
Destek nasıl, var mı efendim?
Desteklerimiz şöyle söyleyeyim size. Çankırı Valimiz, Çankırı Milletvekillerimiz, Çankırı Belediye Başkanlarımız, özellikle Gençlik Spor İl Müdürümüz Ekrem Gerginci Bey bize sonuna kadar destek. Biz bu takımı en güzel noktalara getirmek hedefimiz.
bin yetmiş dört Çankırı Spor Kulübü'nde, Kulübü'nde futbol şube sorumlusu olarak görev yapmaktayım. İsmim Ali Bayır. Yıllardır Çankırı'da spor kulübünün olmayışı gençlerimizi daha değişik alışkanlıklar etti. Biz de bu camianın içinden gelen insanlar olarak bu bizi rahatsız etti. Biz de Çankırılı gençlerimizi, çocuklarımızı futbola sevdirmek, daha doğrusu sporu sevdirmek adına böyle bir çabanın içine girdik. Bunu da başardık. Başardığımızı düşünüyoruz. Daha da ileri gideceğiz. Çankırılı çocuklarımızı, Çankırılı gençlerimizi buraya davet ediyoruz. Spora, futbolu sevdirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. Onları da burada görmek istiyoruz hepsini aramızda. Bizim amacımız bu. Şehrimizi daha güzel tanıtmak, daha güzel e, yerlere getirmek. Amacımız bu. Çabalıyoruz. E, üç beş arkadaş, on arkadaş çabalıyoruz. Desteklerimiz de var. İnşallah her şey çok güzel olacak. Amacımız bu. Başka bir amacımız yok. Bizim amacımız spor. Spor seven herkesi yanımızda bekliyoruz.
Fahri Aytaç, bin yetmiş dört Çankırı Spor Teknik Direktörüyüm. Bu sene sıkıntılı olmasına rağmen üç sene önce kurulan bir ekip E, takımda Çankırı'da amatör kümede şampiyon olarak Bal Ligi'nde e, oynama e, başarısını sağladı. E, bu takımda teknik ekip olarak e, bizi bize görev verdiler. E, biz de görevimizi layıkıyla yerine getirmek için mücadele ediyoruz. Tabii takımımız Çankırı için e, şu anda çok yetersiz. E, Çankırı'daki bütün yetenekli oyuncuları bu takımda topladık. Ama eksik yerlerimiz var. E, eksik yerlerimizle alakalı şu anda seçmelerimiz devam ediyor. E, bu e, önümüzdeki e, bir ay sonra e, Türkiye Kupası müsabakaları başlayacak. Devamında takip eden e, Eylül'ün sonunda da normal ligler başlayacak. E, oynayacağımız grup ciddi bir grup. E, bu ligde e, kalabilmemiz için iyi bir ekip oluşturmamız gerekiyor. E, bununla alakalı e, planlarımız yapıldı. E, Çankırı'da e, futbolu seven tüm iş adamlarımız, e, işte büyük milletvekillerimiz, e, il valimiz, belediye başkanımızın desteklerini her zaman bekliyoruz.